Dalga dalga gelen uyuşturucu operasyonlarında en dikkat çekenler şüphesiz gözaltına alınan ünlüler. Son dalgada gözaltına alınanlardan biri dizi oyuncusu Can Yaman'dı. Sorgusunun ardından serbest kaldı. Hemen ardından da yaşamını sürdürdüğü İtalya'ya dönüp oradan bir açıklama yaptı. Yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bırakılan iki isim Kızılcık Şerbeti'nin Fatihi Doğukan Güngör'le Ciciş kardeşlerden Ceyda Ersoy'un ifadeleri de ortaya çıktı.
Yok daha böyle değil.
Doğukan Güngör'le Ceyda Ersoy'un ifadeleri ortaya çıktı. İkisi de uyuşturucu kullandıklarını itiraf etti, pişman olduklarını söyledi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu operasyonu kapsamında 26 şüpheli gözaltına alınmıştı. Aralarında Kızılcık Şerbeti dizisinin Fatihi Doğukan Güngör'le Ciciş Kardeşler olarak bilinen fenomen Ceyda Ersoy da vardı. Doğukan Güngör yurt dışı çıkış yasağı adli kontrolüyle serbest bırakılmıştı. İfadesinde suçunu kabul ettiği öğrenildi.
Ben uyuşturucu madde kullandığımı kabul ettim. Bundan dolayı pişmanım. Bir daha asla yasaklı madde kullanmayacağım. Yurt dışında uyuşturucu maddenin serbest olduğunu biliyordum. Ayrıca belirtmek isterim ki kimseye uyuşturucu madde vermedim. Uyuşturucu partilerine katılmadım.
Evinde uyuşturucu madde bulunan ve tutuklanan Ceyda Ersoy ise Cihan'la lakabıyla bilinen Cihan Şensözlü'yle olan yazışmalarını anlattı.
Uyuşturucu madde kullandığım için pişmanım. Tedavi olmak istiyorum. Cihan Şensözlü'yü internetten tanırım. Sohbetlerin ne amaçla yazıldığını bilmiyorum ancak uyuşturucu temin etmedim. Zafer Boyacı'nın neden uyuşturucu fotoğrafı attığını da bilmiyorum. Uyuşturucu madde kullandığımı kabul ettim. Telefonumdaki sohbetleri uyuşturucu madde etkisi altında yazdım.
Gece kulüplerine yapılan baskında gözaltına alınan oyuncu Can Yamansa hayatını sürdürdüğü İtalya'ya geri döndü. Sessizliğini bozan oyuncu sosyal medyadan yaptığı paylaşımla üzerinde uyuşturucu madde bulunduğuna yönelik iddiaları yalanladı.
Polisin zorlu soruşturmalar yaptığı ve birçok ünlü kişiyi tutukladığı bir zamanda uyuşturucuyla dolaştığımı mı düşünüyorsunuz? Doğru olsaydı bu kadar kısa sürede serbest bırakılıp ertesi gün İtalya'ya dönemezdim.
Can Yaman'la aynı gün gözaltına alınan Selen Görgüzel, Ayşe Tarım, Ceren Alper, Ayşe Sağlam, Burak Fahriyön ve Nilüfer Batur Tokgöz sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi. Selen Görgüzel, Burak Fahriyön ve Nilüfer Batur Tokgöz adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken 3 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.